Selamlar ve bugünkü edebiyat sohbetimize hoş geldin. Bugün çok özel bir konuğumuz var aslında. Gabriel García Márquez'in o unutulmaz eseri Kolera Günlerinde Aşk.
Evet, selamlar. Gerçekten de üzerine konuşulacak çok şey var bu romanda.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar, işte çeşitli analizler, makaleler falan romanın edebi, tematik, kültürel katmanlarına bayağı bir ışık tutuyor.
Hı hı.
Bizim de niyetimiz bu zengin malzemeden yola çıkarak Márquez'in bu başyapıtındaki o tutku, sabır, zaman ve tabii ki aşk kavramlarını senin için biraz daha anlaşılır kılmak, derinlemesine incelemek.
Yani aşkın ve insan ruhunun o karmaşık dehlizlerine bir yolculuk yapacağız.
Vay.
Güzel.
Kesinlikle. O zaman haydi başlayalım bakalım, bu büyülü dünyaya dalalım.
Bu eser, evet, katman katman açılıyor gerçekten. Sadece böyle epik bir aşk hikayesi değil.
Değil mi? Daha fazlası var sanki.
Çok daha fazlası. Aynı zamanda zamanın o acımasız akışı, 19. yüzyıl sonu, 20. yüzyıl başı, Kolombiya toplumunun o katı kuralları, beklentileri ve tüm bunlara direnen ya da işte boyun eğen bireyin iradesi.
Hı hı.
Müthiş bir derinlik var.
Márquez deyince akla hemen büyülü gerçekçilik geliyor tabii ama senin de dediğin gibi paylaştığın o analizler de bu romanda durumun biraz farklı olduğunu söylüyor. Daha gerçekçi bir anlatım.
Kesinlikle. Yani evet, Márquez genelde o imza stiliyle tanınıyor ama burada daha gerçekçi hayatın dokusuna işleyen bir anlatım var. Bu da onu yazarın diğer işlerinden biraz ayırıyor bence.
Peki o zaman yazardan başlayalım biraz. Gabriel García Márquez, Nobel ödüllü, Kolombiyalı bir dev isim ama dediğin gibi akla ilk gelen yüzyıllık yalnızlık, büyülü gerçekçilik.
Hı hı.
Elimizdeki incelemelerde Kolera Günlerinde Aşkın bu gelen algıdan ayrıştığını söylüyor. Bu fark tam olarak nerede yatıyor? Sadece fantastik öğelerin olmaması mı?
Yok, ondan çok daha fazlası aslında. Bu roman, Márquez'in o inanılmaz gözlem gücünü ve insan psikolojisinin en ince noktalarına dokunma yeteneğini farklı bir alanda gösteriyor.
Nasıl yani?
Şöyle, analizlerin de işaret ettiği gibi buradaki büyü öyle doğaüstü olaylarda falan değil. Daha çok karakterlerin iç dünyasındaki o fırtınalarda, zamanın kendisinin yarattığı tuhaflıklarda, bir de aşkın o neredeyse mantık dışı direncinde gizli.
Anladım, yani büyü duygularda.
Aynen öyle. Gerçek hayatın o bütün sıradanlığı, hatta acımasızlığı içinde filizlenen, sonra solmaya yüz tutmuşken tekrar alevlenen bir aşkı merkeze alıyor. Bu da yazarın gerçekçi anlatımdaki ustalığını kanıtlıyor bence. Asıl büyüleyici olan şey, Márquez'in alıştığımız silahlarını bırakıp okuru tamamen insani duygularla, zamanın gücüyle vurması.
Peki, hikayenin kendisine gelelim.
Gençlik aşkı var, sonra bir ayrılık, yıllar sonra yeniden bir araya gelme umudu. Kulağa biraz klasik bir tema gibi geliyor ama Márquez bunu nasıl farklı kılıyor? Florentino Ariza ve Fermina Daza'nın hikayesi bize ne anlatıyor tam olarak?
Şöyle özetleyebiliriz belki. Hikaye, Florentino Ariza ve Fermina Daza'nın gençlik yıllarında yaşadıkları tutkulu ama kısa süren bir aşkla başlıyor. Malum.
Evet.
Ama sonra Fermina hem ailesinin baskısı hem de kendi, nasıl diyelim, pragmatik tercihleriyle toplumda saygın bir yeri olan zengin, kültürlü doktor Juvenal Urbino ile evleniyor.
İşte orada işler karışıyor.
Aynen. Bu karar romanın temel gerilim hatlarından biri zaten. O içten gelen yakıcı tutku mu yoksa toplumun onayladığı hani o güvenli liman mı? Ama asıl sarsıcı olan kısım Florentino'nun Fermina'ya olan aşkından hiç vazgeçmemesi.
Hiç mi?
Hiç. Tam 51 yıl 9 ay ve 4 gün boyunca. Roman bu süreyi bu kadar net veriyor, inanılmaz.
51 yıl 9 ay 4 gün. İnanılır gibi değil.
Evet, onun bir gün kendisine döneceği umuduyla bekliyor. Ömür boyu yani.
Ama bu bekleyiş sırasında hayatına yüzlerce başka kadının girdiğini de okuyoruz kaynaklarda. Bu durum o efsanevi sadakat imajıyla nasıl bağdaşıyor peki? Biraz çelişkili değil mi?
Bak işte burası romanın ve Florentino karakterinin en ilginç ve tartışmalı yönlerinden biri. Analizler de bu noktaya çok değiniyor. Florentino bir yandan aşkın ve sabrın böyle mutlak bir sembolü gibi duruyor. Diğer yandan Fermina'yı beklerken yaşadığı o 622 uzun süreli ilişki.
622 mi? Ciddi bir rakam.
Evet, 622 ve sayısız geçici macera. Bu o imajı bayağı bir sarsıyor tabii. Yani aşkın o idealize edilmiş tek eşli, pürüzsüz halinden çok daha insani, karmaşık, hatta rahatsız edici bir portresini çiziyor.
Peki kaynaklar bunu nasıl yorumluyor? Yani bu bir tür ikiyüzlülük mü?
Kaynakların işaret ettiği bir yorum şöyle. Florentino için aşk duygusal bir merkez, değişmez bir kutup yıldızı gibi. Bedensel sadakatse bu merkeze olan bağlılığı etkilemiyor onun gözünde. Bu tabii bizim bugünkü sadakat anlayışımıza biraz meydan okuyor.
Hem de nasıl?
Belki de dönemin daha farklı ahlak anlayışını yansıtıyor, bilemiyorum. Ama bu durum onu ne aziz ne de günahkar yapıyor. Sadece son derece insan kılıyor bence.
Anladım. Peki Fermina Daza'ya bakalım biraz da. O daha gerçekçi, ayakları yere basan bir karakter gibi. Florentino'nun bu aşırı tutkusuna karşılık onun dünyası daha mantıkla, kurallarla şekillenmiş sanki.
Çok doğru bir tespit. Fermina, o dönemin üst sınıf kadınlarının yaşadığı baskıları, evlilik yoluyla statü kazanma beklentisini ve kişisel arzuları arasındaki o ince çizgide yürümeyi temsil ediyor aslında.
Gençken Florentino'ya aşık oluyor ama.
Evet, gençliğinde Florentino'nun o şiirsel aşkına kapılıyor ama sonunda Doktor Urbino'nun sunduğu istikrarı, saygınlığı, modern yaşam tarzını seçiyor. Bu seçim onun pragmatik yanını gösteriyor belki ama aynı zamanda hayatta kalma, toplum içinde var olma mücadelesini de yansıtıyor.
Yani bir tür hayatta kalma stratejisi mi?
Bir bakıma öyle. Analizler de onun karakterinin merkezinde bu seçimin ve bu seçimin uzun vadedeki sonuçlarıyla yüzleşmesinin yattığını belirtiyor. Yıllar içinde evliliğine alışıyor, hatta bir tür sevgi geliştiriyor kocasına karşı ama Florentino'nun hayaleti hep bir yerlerde.
Sonra yaşlılığında ona bir şans veriyor ama.
İşte o da ilginç. Belki de hayatının sonunda ilk defa sadece kendi arzularına kulak verme cesaretini buluyor, kim bilir.
Peki ya Doktor Juvenal Urbino? O sadece zengin ve statü sahibi bir koca mı, yoksa daha derin bir anlamı var mı romandaki varlığının? Ne dersin?
Doktor Urbino sadece Fermina'nın hayatındaki istikrarı sağlayan biri değil, çok daha fazlası. Romanın geçtiği dönemin ruhunu temsil eden çok önemli bir figür bence.
Nasıl yani? Dönemin ruhu derken?
İncelemelerimiz onu bilimin, aklın, düzenin, Avrupa merkezli ilerleme ve modernleşme düşüncesinin bir sembolü olarak görüyor. İşte kolera salgını ile mücadelesi, şehre getirdiği yenilikler, o katı kuralları, rasyonel bakış açısı. Bütün bunlar geleneksel toplumdan modernliğe geçişin sancılarını yaşayan bir ülkenin portresini çiziyor. Fermina'nın onu seçmesi de sadece kişisel bir güvence arayışı değil aslında.
Başka ne peki?
Aynı zamanda o dönemin Kolombiya'sında yükselen bir değer olan ilerlemeye, batılı yaşam tarzına duyulan özlemi de simgeliyor. Yani karakterler arasındaki bu üçgen sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda toplumsal değerlerin modernleşmeyle gelenek arasındaki gerilimin de bir alegorisi gibi.
Vay canına, bu oldukça derin bir analiz. Peki romanın işlediği temel temalara gelirsek, aşkın zamana meydan okuması en belirgin olanı gibi duruyor, değil mi?
Evet, o kesinlikle ana damar ama sadece o değil. Senin de incelediğin analizlerde sıkça vurgulanan bir diğer güçlü tema, bireysel tutkuyla toplumsal normlar arasındaki o bitmeyen çatışma.
Fermina'nın evliliği gibi.
Aynen, o en somut örnek. Ayrıca sabır ve fedakarlık gibi erdemlerin aşkla nasıl iç içe geçtiğini, hatta Florentino örneğinde aşkın nasıl bir tür varoluş biçimine dönüştüğünü görüyoruz.
Ama bu noktada ilginç bir soru da çıkıyor ortaya, değil mi? Kaynaklar da bunu sorguluyormuş galiba.
Kesinlikle. Bu kadar uzun süren bir bekleyiş, gerçekten aşkın yüceliği mi, yoksa bir tür saplantı mı, hayattan kaçış mı? Roman bu sorunun cevabını net vermiyor, okuyucuyu düşündürüyor.
Gerçek aşk nedir sorusunu sorduruyor yani. Anlık bir alev mi, yoksa yıllar içinde sınanan, dönüşen, bazen acı veren ama yine de süregelen bir bağlılık mı?
Yoksa
Roman ikincisinin mümkün olabileceğini ama bunun da bedelleri olduğunu gösteriyor sanki. Şu meşhur kolera metaforuna dönelim biraz. Hem gerçek bir hastalık hem de aşkın bir benzetmesi olarak kullanılıyor. Bu çift anlamlılık romana nasıl bir derinlik katıyor sence? Analizler ne diyor bu konuda?
Kolera metaforu gerçekten Márquez'in dehasını gösteren müthiş unsurlardan biri. Analizlerin de işaret ettiği gibi kolera öncelikle romanın geçtiği dönemin somut bir gerçeği. Salgın korkusu, ölüm, toplumsal kaos, hijyen takıntısı.
Doktor Urbino da bununla bağlantılı zaten.
Tam olarak. Ama daha derin katmanda kolera, aşkın kendisinin metaforu haline geliyor. Tıpkı kolera gibi Florentino'nun aşkı da ani baş gösteren, insanı fiziksel ve ruhsal olarak tüketen, akıl dışı davranışlara iten, yakıcı ve kontrol edilemez bir hastalık olarak anlatılıyor.
Aşkın belirtileriyle kolera belirtileri benziyor yani.
Evet, ateş, uykusuzluk, iştahsızlık gibi aşk belirtileri kolera belirtileriyle paralellik kurularak veriliyor. Bu aşkın o romantik, pürüzsüz imajını biraz sarsıyor. Onu hem yaşam kaynağı hem de ölümcül bir tehdit olarak sunuyor. Çok güçlü bir edebi araç.
Aşkın kontrol dışı doğasını vurguluyor, salgın gibi.
Aynen öyle. Bireyi ve toplumun nasıl dönüştürebileceğini gösteriyor.
Peki kolera dışında romanda öne çıkan başka güçlü semboller var mı? Mesela mektuplar. Florentino'nun hiç durmadan yazdığı o mektuplar. Ne ifade ediyorlar?
Evet, mektuplar çok kilit bir role sahip. İncelemeler mektupları Florentino'nun o sönmeyen aşkının, sabrının ve anılarının fiziksel taşıyıcıları olarak görüyor. O mektuplar zamanın akışına direnen duyguların, tutkunun, bağlılığın somut kanıtları.
Fermina okumasa bile mi?
Okumasa bile yazma eylemi Florentino için aşkını canlı tutmanın, onu beslemenin bir yolu adeta. Aynı zamanda kelimelerin gücünü, iletişimin ve kendini ifadenin aşkın devamlılığındaki önemini de vurguluyor.
Hı hı. Zamanla üslubunun değişmesi de ilginç.
Evet, o da aşkın durağan değil, yaşayan, dönüşen bir duygu olduğunu gösteriyor.
Ve tabii ki o unutulmaz final sahnesi, nehirdeki gemi yolculuğu, sonsuza dek sürecekmiş gibi hissettiren o yolculuk. Bunun sembolik anlamı nedir? Analizler bu finali nasıl yorumluyor?
Ah, o nehir yolculuğu, romanın doruk noktası ve en şiirsel imgelerinden biri kesinlikle. Analizler bunu birden fazla katmanda yorumluyor tabii.
Mesela,
En başta hayatın ve aşkın akışını, zamanın geri döndürülemez geçişini simgeliyor. Magdalena Nehri hem Kolombiya'nın bir gerçeği hem de zamanın kendisi gibi akıp giden bir metafor. İkincisi, bu yolculuk Florentino ve Fermina'nın yaşlılıkta buldukları, dünyevi kaygılardan, toplumsal beklentilerden uzakta, sadece kendi aşklarına adanmış bir tür sığınak, bir yeniden doğuş alanı.
o sarı kolera bayrağı da var gemide.
Evet, o bayrak onları dış dünyadan soyutluyor ve kendi özel sonsuzluklarını yaratmalarını sağlıyor.
Bu, aşkın tüm engelleri, hatta ölümü bile aşabileceği fikrini, zamanın ve mekanın ötesine geçen bir bağlılığı simgeliyor. Çok güçlü.
Ama bazı yorumlar biraz daha farklı bakıyormuş galiba.
Evet, bazı yorumlar bu sonun aynı zamanda bir tür hapis, dünyadan kopuş, gerçeklikten kaçış olup olmadığını da sorguluyor. Finalin o mutlak romantizmine hafif bir gölge düşürüyor yani.
Anladım. Peki Márquez'in üslubuna tekrar dönersek, büyülü gerçekçilikten farklı dedik ama o şiirsel, büyülü dil yine de hissediliyor mu? Kaynaklar bu üslup farkını nasıl tanımlıyor tam olarak?
Kesinlikle hissediliyor. Márquez'in o zengin, imge dolu, adeta müziği olan dili bu romanda da varlığını sürdürüyor. Ama elimizdeki analizlerin altını çizdiği temel fark şu, yazar bu şiirsel ve yer yer abartılı dili fantastik olayları anlatmak için değil,
Ne için kullanıyor peki?
son derece gerçekçi durumların ve karakterlerin iç dünyasındaki yoğun duyguları, aşkın o neredeyse akıl almaz boyutlarını tasvir etmek için kullanıyor. Detaylardaki zenginlik, zaman sıçramaları, uzun dolambaçlı cümleler yine Márquez'e özgü. Ama olay örgüsü ve karakter motivasyonları tamamen gerçekçi bir zemine oturuyor.
Yani büyü olaylarda değil, duyguların yoğunluğunda ve zamanın kendisinde mi?
Aynen öyle. Duyguların yoğunluğunda ve zamanın kendisinin yarattığı tuhaflıklarda kendini gösteriyor. Bu da romanın etkisini, o büyülü gerçekçilik tadını korurken aynı zamanda daha dokunaklı ve inanındırıcı kılıyor bence.
Peki tüm bu detaylı çözümlemenin ardından Kolera Günlerinde Aşkın bize bıraktığı en kalıcı mesaj nedir sence? Senin için bu kaynaklardan süzülen en temel çıkarım ne oldu?
Sanırım en temel çıkarım şu. Aşk sadece gençlik yıllarına özgü böyle gelip geçici, hormonal bir fırtına değil. Aynı zamanda zamanın o acımasız testine, yaşlılığın getirdiği fiziksel, ruhsal değişimlere, toplumsal baskılara, hayatın sayısız hayal kırıklığına rağmen varlığını sürdürebilen, dönüşebilen, hatta yeniden alevlenebilen inanılmaz dirençli bir duygu.
Yani gerçek sevgi zamanla pişiyor diyorsun.
Evet, roman bunu gösteriyor. Gerçek sevginin anlık bir tutkudan ziyade sabırla, fedakarlıkla, hatalarla, kabullenmelerle yoğrulan, zamanla pişen bir bağlılık olabileceğini. Florentino'nun hikayesi bunun en uç ve belki de en tartışmalı örneği ama aşkın bu potansiyelini gözler önüne seriyor.
Peki edebiyat tarihindeki özgün yerin neden bu kadar önemli? Onu diğer büyük aşk romanlarından ayıran ne sence?
İncelemelere göre birkaç önemli nokta var. Birincisi, Márquez'in sadece büyülü gerçekçiliğin değil, aynı zamanda derinlikli insan psikolojisini, karmaşık ilişkileri son derece gerçekçi bir dille de işleyebilen bir usta olduğunu kanıtlaması.
Bu onun edebi yelpazesinin ne kadar geniş olduğunu gösteriyor.
İkincisi?
İkincisi, modern edebiyatta genelde ihmal edilen ya da klişelerle geçiştirilen yaşlılıkta aşk temasını tüm fiziksel ve duygusal gerçekliğiyle bu kadar cesurca, ön yargısız ve dokunaklı bir şekilde ele alan nadir eserlerden biri olması. Bu çok önemli.
Evet, haklısın.
Son olarak da aşkı sadece bireysel bir duygu olarak değil, aynı zamanda toplumsal, kültürel, tarihsel bağlamıyla birlikte ele alması. Onu kişisel bir hikayeden çıkarıp evrensel bir insanlık durumuna dönüştürmesi. Yani tüm bunlar ne anlama geliyor dersen, bu roman bize aşkın, zamanın ve insan ruhunun karmaşıklığı üzerine kolay cevaplar vermiyor.
Evet.
Tam tersine derin sorular sorduruyor ve uzun süre düşündürüyor.
Evet, Gabriel García Márquez'in başyapıtı Kolera Günlerinde Aşkın Katmanları arasında yaptığımız bu keyifli gezintinin sonuna yaklaşıyoruz sanırım. Florentino Ariza'nın o akıl sınırlarını zorlayan yarım asırlık sabrından konuştuk.
Konuştuk. Fermina Daza'nın gerçekçilikle içindeki o gizli tutku arasındaki gelgitlerinden bahsettik. Aşkın zamanın yıpratıcı gücüne karşı verdiği mücadeleyi gördük.
Kesinlikle. Kolera metaforunun sadece bir hastalık olmadığını, aynı zamanda aşkın o yakıcı, kontrol edilemez doğasını nasıl yansıttığını inceledik.
Mektupların kaybolan anıları, sönmeyen bağlılığı nasıl temsil ettiğini, nehir yolculuğunun ise zamanın ötesinde bir aşk anını nasıl sembolize ettiğini detaylıca ele aldık.
Márquez'in bu romandaki o kendine özgü, şiirsel ama gerçekçi üslubunun hikayenin duygusal derinliğini nasıl arttırdığına da değindik.
Evet, oldukça kapsamlı oldu.
Elimizdeki bu zengin analizler bize aşkın sadece bahar aylarına, gençliğe ait bir duygu olmadığını, sabırla, kabullenmeyle, hayatın getirdiği tüm fırtınalarla sınanarak olgunlaşan, zamanı ve mekanı aşabilen köklü bir bağlılık olabileceğini fısıldıyor adeta.
Peki ya sen? Tüm bu konuştuklarımız ışığında sen ne düşünüyorsun? Sence aşk, toplumsal normların o katılığına, alışkanlıkların yıpratıcılığına, zamanın o kaçınılmaz etkisine ne ölçüde direnebilir?
Zor sorular bunlar.
Öyle. Florentino'nunki gibi bir ömrü tek bir kişiye adamak, günümüzün bu hızla değişen dünyasında bir anlam taşıyor mu yoksa sadece edebi bir fantazi mi? Belki de bu sorular kendi aşk ve bağlılık anlayışını yeniden gözden geçirmek için iyi bir başlangıç noktası olabilir. Ne dersin?